Sayın sanatçımıza plaketimiz ve çiçek takdimimiz var. Sayın Edip Akbayram. Efendim alkışlarla Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık ve kıymetli eşi Zehra Hanım bizlerle sahnede. Hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz efendim. Başkanım mikrofon vereyim ben size, buyursunlar. <laughs>
Bu akşam biraz fazla kullandığımı düşünüyorum mikrofonu. Sanata ara asla vermeyeceğiz. Onun için çok fazla konuşmayacağım. Edip Akbayram'ı bugün burada bu güzel 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde ağırlamış olmaktan onur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sanatın önünde saygıyla eğiliyoruz. Çok sağ olun.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sanata sanatçıya vermiş olduğunuz değer her geçen gün ortada. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Şimdi o zaman sevgili misafirler, bu anı bizler de ölümsüzleştirelim mi? Önce bu taraftan fotoğrafımızı alalım bizler. Evet, harika. Buyursunlar. Ben şöyle mikrofonu biraz böyle alırsam eğer ortaya güzel bir fotoğraf çıkacak. Zehra Hanım sizler de buyurun efendim. Evet, önce fotoğrafçılar, fotoğraf sanatçılarımız sizleri. Harika. Peki bu fotoğrafa sevgili Beylikdüzü bizler de dahil olalım mı? Bir selfie ile. Ellerimiz yukarıda olsun mu şöyle, eller yukarıda. Ve şu taraftan alacağız. Sevgili Türkü, bu kareye girersen çok mutlu olacağız bizler de. Bu taraftan bir selfie yapalım o zaman. Bu anı ölümsüzleştirelim Sayın Başkanım ve kıymetli eşi Sayın Edip Akbayram. Hazır mıyız? Sevgili komşular, eller havada mı? Tüm eller havada mı Beylikdüzü? Evet. Ve burada tekrar buradayız. Harika. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Ayaklarınıza sağlık. Çok naziksiniz. Zehra Hanım çok naziksiniz. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok mersi. Başkanımızın da dediği gibi sanata ara vermek yok. Alkışlarla Edip Akbayram.